Kazanım 9'dayız. Aşağıda verilen fonksiyon grafiklerin eksenleri kestiği noktaları bulunur. Şimdi bir fonksiyon eksenleri kestiği noktaları bulmak için x'e 0 verdiğim zaman y eksenini kestiği noktayı biliyordum. Şimdi bu y eşittir x kare. Fx demek y demek. Y eşittir x kare. X'e 0 verdiğim zaman y'si 0. Yani 0,0 bu y eksenini kestiği nokta. Y eksenini kestiği nokta diyelim buraya. Y eksenini kestiği nokta. Aynı şekilde y'ye 0 verdiğimde burada y eşittir x kare olduğu için x'i 0 olacak. Yani x eksenini de sonuçta 0 0'da kesiyor. Yani bu orijinden geçtiği için x eksenini kestiği nokta yine 0,0. Burada ikisi de 0,0 oldu. Buraya bakalım. Şimdi x kare eksi 5x artı 6. Şimdi x'e 0 verdiğim zaman y dediğim 6 oluyor. Yani 0'a 6 y eksenini kestiği nokta. X'i 0 iken y eksenini kestiği nokta 0'a 6. Bir de y'ye 0 verirsem, y'ye 0 verdiğimde x kare eksi 5x artı 6 eşittir 0. Şimdi bunu çarpanlara ayıracağım. X'leri bulmam lazım. Şurası x'e x, şurası eksi 3'e eksi 2. Çarpımları 6, toplamları eksi 5. Yani bu x eksi 3 çarpı x eksi 2 eşittir 0. X eksi 3 0 ise x eşittir 3, x eksi 2 0 ise x eşittir 2 bulunur. O zaman y'si 0 iken bu x 3 oluyorsa 3,0 ve 2,0 bu da y eksenini kestiği nokta. Yani tahmini bir grafik çizecek olursam, grafik çizimini ayrıca anlatacağız ama burada basitçe bir çizim yapalım. Şimdi bir kere kollar yukarı doğru, katsayısı 1 olduğu için. 3'e 0 ve 2'ye 0 mı kestiği noktalar? 2'ye 0 şurası olsun, x'i 2. 3'e 0 bu da 3 noktası olsun. Y'yi de 6'da kesiyormuş. Şurası da 6 olacak diyelim. Şöyle bir grafik olacak bu. Tahmini bir grafik çiziyorum burada. Böyle bir grafik çizeceğim. Tabi burada şuradaki işte tepe noktası olacak R virgül K. Onları ayrıca bulmayı göstereceğiz. Burada sadece öyle bir bahsediyorum. Devam ediyorum. Eksi x kare artı 4x eksi 6. Şimdi burada x'e 0 verirsem y eşittir eksi 6. Yani 0'a eksi 6 bu y eksenini kestiği nokta. Y'ye 0 verirsek ne olacak? Y'ye 0 verirsek eksi x kare artı 4x eksi 6 eşittir 0 diyelim. Y'si yani fx 0 eşitledim. Şimdi burada deltasına baktığımız zaman çarpanlar ayrılmıyor bu. Çarpanları ayırmaya da çalışabiliriz ilk başta. Deltası b kare 4'ün karesi 16 eksi 4 çarpı a. A dediğim x karenin katsayısı eksi 1 çarpı c eksi 6. Yani burası 16 4 çarpı eksi 6 eksi 24'ten eksi 8. Deltası küçük 0 olduğu için burada kök yok. Kök olmadığı için bu şu demek. Öyle bir x değeri yok. Doğru mu? X değeri bulamıyorum y0 için. O zaman x eksenini kesmez diyeceğim. Çünkü x değeri yok. Kökü yok bunun. O yüzden x eksenini kesmez. Y eksenini 0'a eksi 6'da keser. Yani şöyle bir grafik. Hani x eksenini kesmez dediğim işte y'yi 0'a eksi 6'da kesecek. Şöyle bir şey olduğunu düşünelim. Tamamen sallıyorum. Sağ tarafa da sağ tarafta sol taraftan da geçebilir. Burası 0'a eksi 6 olacak. Böyle de x eksenini kesmeyecek. Bu şekilde bir grafik. Grafik çizimlerini şimdi yavaştan alıştırıyorum ki grafik kısmında işimiz daha kolay olsun. Burada sadece tahmini olarak basit bir şekilde grafik çizmeye çalışıyorum. Dördüncü soru. Şimdi burada x eşit 0 için y eşittir 5 çarpı x yerine 0 yazıyorum. Eksi 1 çarpı 3 oldu. Yani eksi 15 oldu. O zaman y ekseni kestiği nokta 0'a eksi 15. Y'ye 0 ver. Y'ye 0 verince yani 5 çarpı x eksi 1 çarpı x artı 3 eşittir 0. Bu durumda 5 zaten 0'dan farklı. X eksi 1 0 olabilir. Yani x 1 olabilir. Ya da x artı 3 0 olabilir. X eksi 3 olabilir. X 1 iken y'si 0. 1'e 0 ve eksi 3'e 0. Bu da nedir? Bu da x eksenini kestiği noktalar. 1'e 0 ve eksi 3'e 0. Y eksenini de 0'a eksi 15'te kesiyor. Şimdi devam edelim. 5. soru. Burada yine x'e 0 vereyim önce. Y'yi bulayım. X'e 0 verdiğim zaman y dediğim eksi 0 verdim. Eksi 1'in karesi artı 3. Yani eksi 1'in karesi 1 önünde eksi var. Eksi 1 artı 3'ten 2. Y eksenini o zaman 0'a 2 noktasında kesiyor. Bunda sıkıntı yok. Şimdi y'ye 0 verelim. Y'si 0 iken eksi x eksi 1'in karesi artı 3 eşittir 0. Şimdi burada uzun uzun açmak yerine şöyle yapayım. Eksi x eksi 1'in karesini karşıya atalım. X eksi 1'in karesi eşittir 3 diyelim. Bunu karşıya attığım zaman. Buradan şu demek, karesi 3 ise x eksi 1 kök 3 olabilir. Ya da x eksi 1 eksi kök 3 olabilir. Bir artılısı bir eksilisi. Buradan x dediğim bunu karşıya atarsam 1 artı kök 3 veya x dediğim şu 1'i karşıya atarım 1 eksi kök 3. Yani 1 artı kök 3'e 0 ve 1 eksi kök 3'e 0'dır. Bu da ne oldu? X ekseni kestiği noktalar. 1 artı kök 3, 1 eksi kök 3 şeklinde. Geçiyorum 6. soruya. Bu kazanımın son sorusu. 1 artı 4 artı x artı 2'nin karesi. Şimdi bunda x'e 0 verirsem y dediğim fx dediğim 1 artı 4 çarpı 2'nin karesi 0 artı 2, 2'nin karesi. 2'nin karesi 4, 4 kere 4 16, 1 daha buradan 17 geldi. Yani 0'a 17. Bu ne oldu 0'a 17? Y eksenini kestiği nokta. Y'ye 0 verelim. Yani 1 artı 4 çarpı x artı 2'nin karesi eşittir 0. Buradan şunu mu elde ederim? 4 çarpı x artı 2'nin karesi eşittir eksi 1 olur. Şuradaki 1'i sağ tarafa atarım. Yani x artı 2'nin karesi eşittir eksi 1 bölü 4. Ben biliyorum ki bir reel sayının karesi 0 yapmaz. Çünkü hiçbir reel sayının karesi negatif olamaz. En az 0 olur. Eksi 1 bölü 4 olamayacağı için bir reel sayının karesi bu şu demek. X eksenini kesmez. Kökleri yok yani bunun. X eksenini kesmez diyeceğim. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi kazanım 10'a geçebiliriz.